Roma İmparatorluğu'nda gladyatör dövüşlerinden ölümüne varan at yarışlarına kadar halkı eğlendirmek amacıyla birçok aktivite düzenleniyordu. Doğu Roma yani Bizans döneminde özellikle başkent Konstantinopolis'te bu gelenekler devam etmiş, hatta bu amaçla bugünkü Sultanahmet Meydanı'nın bulunduğu ve Osmanlı devrinde at meydanı olarak anılacak olan alana devasa bir hipodrom inşa edilmişti. Öyle ki bu hipodromda yüz bin kişi aynı anda gösterileri izleyebiliyordu. Zamanla Bizans İmparatorluğu'nda at yarışları diğer tüm müsabakaları geride bırakarak dönemin popüler bir eğlence, hatta siyasi malzemesi olmuştu. Nasıl bugün futbol müsabakalarında insanlar hırslı ve holigan davranıyorsa, o gün de bu at arabası yarışlarını temsil eden takımları destekleyen insanlar aynen o şekilde davranıyordu. Ancak on sekiz Ocak beş yüz otuz iki yılında at yarışlarının yapıldığı hipodrom öyle bir olaya şahit oldu ki, aniden çıkan korkunç bir isyanda otuz bin kişi hayatını kaybetti ve şehrin üçte ikisi harap oldu. Gelin bu olaya daha yakından bakalım. Doğu Roma'nın vazgeçilmez eğlencesi olan ve halk tarafından da yakinen takip edilen at arabası yarışlarında halkın desteklediği birçok grup vardı. Ancak zamanla bu gruplar Yeşiller ve Maviler olarak ikiye bölünmüş, bu iki grup arasında kıyasıya bir çekişme yaşanmıştı. At arabası yarışlarında Maviler isimli grup zengin ve aristokrat sınıfı temsil ediyordu. Amcasının iktidarında daha gençken İmparator Justianus, eski imparatorlardan birinci Anastasios'un himaye etmiş olduğu Yeşillere karşılık kendi devlet ve kilise siyasetini destekleyen Maviler Partisi'ni himaye etmişti. Hatta bu grubun locası bizzat imparatorun bulunduğu kısımda yer alıyordu. Köylü ve çiftçi kesimi temsil eden diğer grup Yeşiller ise hipodromda tam Mavilerin karşısında bulunuyordu. beş yüz otuz bir yılında sürdürülen savaşlar ve artan vergiler gibi sebeplerden gerçekleştirilen yarışlardan birinde gerginlik çıktı. Meydana gelen olayların sorumlusu olarak hem Maviler hem de Yeşillerden toplamda yedi kişi şüpheli bulundukları için tutuklandılar. Devlete karşı isyan etmekten halkı galeyana getirmeye kadar birçok suçtan mahkum edilen bu yedi kişinin nihayetinde idamına karar verildi. Halkın gözü önünde mahkumların tek tek asıldığı sırada kimi kaynaklara göre idam edilecekleri iplerin kopması, kimi kaynaklara göre ise ortaya çıkan karışıklık ortamından istifade eden her iki gruptan birer kişi kaçmayı başardı.
İmparatora karşı öfke dolu kalabalık bir anda bu iki kişi aralarına aldı ve imparatorun tüm çabalarına rağmen onları geri vermedi. Hiddete kapılan İmparator Justianus ise devam eden Sasani savaşlarında barış anlaşması imzalamak üzereydi ve bir iç karışıklık istemiyordu. Bu yüzden halkı yatıştırmak amacıyla on üç Ocak beş yüz otuz iki yılında bir yarış düzenleyeceğini ve söz konusu iki mahkumun idam kararlarını kaldırarak hapis cezasına çevireceğini halka ilan etti. Sözü verilen yarışlar başlamıştı. Ancak halk mahkum edilen bu iki kişinin şartsız bir şekilde affını defaatle istiyor, tribünlerden de her iki grup bu yönde siyasi sloganlar atıyordu. Hipodromda alışılmamış olarak "Çok yaşasın fukarayı koruyan yeşiller ve maviler" sesleri yükseldi. Belirli bir süre sonra ise tarihte bir ilk yaşandı ve o zamana kadar iki karşı grup olan maviler ve yeşiller birleşerek bizzat imparatora karşı zafer manasına gelen Nika, Nika, Nika diye bağırmaya başladı. İmparator Justianus ise alelacele askerler tarafından gizli bir bölmeden saraya doğru kaçırıldı. İmparator durumu anlamıştı. Bu durum artık basit bir isyan değil, bizzat şahsını ve saltanatını hedef alan bir ayaklanmaydı. Ayaklanma artık hipodromla da sınırlı değildi. Birleşen bu iki grup ve halk adeta bir sel olup hipodromdan şehre doğru akmaya başladı. İlk iş olarak valilik binasını basan isyancılar zindanlara inerek mahkumları birer birer serbest bıraktı ve mahkumların kendilerine katılmalarıyla asiler daha da kalabalık bir hale büründü. Ayasofya, Aya İrini ve Senato binası gibi şehrin önde gelen binalarını yakıp yıkan bu hiddetli grup o kadar ileriye gitmişti ki Samson Hastanesi'ni içinde bulunan hastalarla birlikte ateşe verdi. İsyancılar sadece halk tarafından da desteklenmiyordu. Aristokrasi sınıfından İmparator Justianus'un ve eşi Theodora'nın soylu bir geçmişe sahip olmayışından ve politikalarından rahatsız olan kişiler imparatoru devirmek için bu isyancıları destekliyordu. İsyancıların taleplerine daha fazla dayanamayan İmparator Justianus ise yanındaki general ve devlet adamlarının da ısrarıyla isyancıların talepleri doğrultusunda İstanbul valisinin de dahil olduğu bazı devlet adamlarını görevlerinden aldı. Ancak isyancıların öfkesi bir türlü dinmiyor, İmparator alttan almaya çalışsa da isyancıların isteklerinin ardı arkası kesilmiyordu. Sonunda İmparator Justianus en güvendiği generallerinden Belisarius'u bir ordu ile isyancıların üzerine yolladı.
Belisarius ve askerleri kalabalık isyancıların arasına dalsa da hiçbir zafer kazanamayarak geri dönmek zorunda kaldı. İmparator iyice tedirgin olmaya başlamıştı. Askerler başarı sağlayamayınca imparator on sekiz Ocak tarihinde isyancılarla uzlaşmak için hipodroma gitti. Ancak burada hiç beklemediği bir teklifle karşılaştı. İsyancılar o kadar ileri gitmiştiler ki Justianus'tan eski imparator Anastasios'un yeğeni Hypatios'u imparator ilan ederek tahttan çekilmesini talep etmişlerdi. İsyan o kadar ileri boyuta ulaşmıştı ki artık bizzat imparatorun şahsını hedef alıyordu. İmparator Justianus için artık her şeyin sonu gelmişti. Öyle ki imparator kendisinin yerine Anastasios'un yeğeni olan Hypatios'un geçeceğini herkese duyurdu ve onu hipodroma davet ederek bizzat halkın huzuruna çıkmasını istedi. Henüz yirmisinde olan bu genç hipodromda imparator locasında taçsız ve pelerinsiz durmuş, şaşkın bir şekilde halkın kendisini kabul etmesini beklerken Justianus da bu esnada kaçma planları yapmaktaydı. Hazırlıklar süratle başlamıştı. İmparatorun emriyle şehirden ayrılmak için hazırlanan gemilere değerli eşyalar ve altınlar yükleniyordu. Son olarak İmparator Justianus eşi Theodora'ya hazırlanmasını söyledi. Ancak Theodora'nın kaçmaya hiç niyeti yoktu. Eşi olan İmparator Justianus'un karşısında durdu ve gözlerinin içine bakarak ona tarihi geçen şu sözleri söyledi.
Eğer gitmek istiyorsan her türlü imkana sahipsin. İstediğimiz kadar altınımız var. Ancak sen şu an buradan gidersen kendine bir gün kalsaydım ne olacaktı diye soracaksın. Ve öldüğünde de seni kimse hatırlamayacak. Bana gelecek olursan sen gidebilirsin. Ancak ben yanında olmayacağım. Çünkü üzerimizdeki bu mor pelerin en soylu kefendir.
İmparator bu konuşmadan belli ki çok etkilenmişti. Derhal sadık komutanlarından Belisarius'u, Ermeni hadım Narses'i ve Mundos'u yanına çağırdı ve plan yapmaya başladı. Öncelikle Narses silahsız bir şekilde tüm cesareti ve kararlılığıyla hipodroma gitti ve Maviler isimli gruba yaklaşarak imparatorun kendilerini desteklediğini unutmamaları gerektiğini, taç giydirdikleri Hypatios'un ise Yeşilleri destekleyen biri olduğunu onlara hatırlattı. Asilerin ileri gelenlerine bir miktar para verip onlarla müzakereye girişen Narses, iki grubun birleşmiş cephesini böylelikle parçaladı. Hypatios'un taç giyme töreninde Mavilerin çoğu sessizce isyanı sonlandırarak hipodromdan ayrıldı. İkinci iş olarak da Belisarius ve Mundos, İmparatorluğa Sadık Savaş Birliği ile hızlı bir şekilde hipodroma girerek şaşkına dönen asilere saldırdı.
Sonrası ise korkunç bir katliamdı. Hipodromun beyaz mermerleri kanla görünmeyinceye, hiçbir asi hayatta kalmayıncaya kadar herkes kılıçtan geçirildi. Kaynaklara göre bu korkunç katliamda otuz ila otuz beş bin kişi hayatını kaybetmiş, Ayasofya başta olmak üzere başkentteki birçok eser tahrip olup yıkılmıştı. Anastasios'un yeğeni Hypatios başta olmak üzere ele geçirilen birçok asi de idam edilmişti. Bu korkunç isyandan İmparator Justianus'u koruyan İmparatoriçe Theodora'nın soğukkanlılığı oldu. İmparator tahtını ise Belisarius'un kararlılığı ve Narsis'in becerikliliğine borçluydu. İsyanın bastırılmasından sonra başkentte yıkılan bu eserlerin yerine yenisi ve daha iyisi yapılacak, İmparator Justianus'un izleri bugün bile Ayasofya'da halen gözükecekti.